Civcivin şansı olsa tavuğun memesi olurdu denildiğine bakmayın. Çünkü bu gördüğünüz it soyu yeryüzündeki en şanslı civciv. Baldırı çıplak vaziyette hararetle diğer yumurtaları yuvadan atmaya çalışan bu soyu bozuk, kimden peydahlandığı belli olmayan bir parazit. Babası belirsiz bu aşağılık mahallenin kaldırım gülü tarafından yuvaya sonradan konulan bir guguk yumurtası. Konulduğu yuvadaki diğer yavrulardan bir gün önce çıkmanın avantajını kullanan bu karaktersiz, genine işlenen bütün iğrençlikleri dışa vurup, bir çiftin aşk meyvesi olan diğer yavruları acımasızca bir bir ölüme gönderir. Yuvada diğer yumurtaları bulamayan anne kuş, çaresizce elinde kalan son yavrusu zannettiği bu pisliği beslemeye koyulur ve bu durum geni bozuk guguk kuşunun kendisinden kat be kat büyüklüğe ulaşmasına kadar devam eder. Hikayenin sonunu merak edenler için şapı kaynatsan olur mu şeker, cinsine ettiğim cinsine çeker. Sıra dışı içerikler için takipte kalın.